Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taze bahçeden toplanmış e, fasulye turşusu yapacağım. Şöyle ince yer fasulyesi var. Şöyle karışık yapacağım beyaz fasulye ile yeşil fasulyeyi. Çünkü küçük bir şişe anca çıkacak. Sizlerle de detaylı tarifini paylaşmak istedim e, fasulye turşusunun. Şimdi fasulyelerin şöyle başlarındaki siyahlıkları ve şöyle deform olmuş yerlerini temizleyerek turşumuzu kurma işlemine başlayalım. Fasulyelerimi ayıkladım. Şimdi kaynamakta olan suyumuzun içine fasulyelerimizi alıyoruz. Bismillah. Fasulyelerimiz ilaçlı değil. Onun için ben yıkamadım. Çamurlu da değil. Şimdi haşlayacağım ve e, daha sonra soğuk suyu tutacağım için ben yıkamadım. Temiz fasulyelerim, ilaçlı olmadığı için. Ama siz hazır fasulye alırsınızsa veya bahçenizde ilaç kullanıyorsunuzsa kesinlikle fasulyelerinizi haşlamadan önce yıkayın. Evet, bütün fasulyemi kaynayan suyumun içine aldım. Rengi dönünceye kadar hafif haşlayacağım. Şimdi kaynayan fasulyemizi şöyle bir iki tık kaynadı, çok fazla değil. Süzdürerek soğuk su dolu olan leğenimin içine alıyorum. Çok güzel oluyor bunun kavurması. Karadenizliler bilir. Bizim Bayburt'ta da çok meşhurdur. Pazı kavurması, fasulye kavurması çok meşhurdur. Şöyle bütün fasulyelerimi soğuk suyun içerisine alacağım ve daha sonra tepsiye alacağım. Soğuk suda soğuttuğum fasulyelerimi tepsimin içerisine aldım. Diğer yanda da diğer fasulyelerim hafif bir haşlanacak. Onu da yine soğuk suyun içine alacağım.
Ve iyice şöyle bir saat daha dinlendireceğim fasulyelerimi. Tamamen içinin soğukluğu da geçsin. Daha sonra turşumu kurmaya başlayacağım. Fasulyelerimi suyun içine aldım. Suyu bayağı ısıttı. Şimdi bunu şöyle döküyorum. Soğuk su tekrar açacağım. Tekrardan fasulyelerimi soğutma işlemini yapacağım. Şöyle. İyice soğusunlar ki erimesinler. Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi bunları güzelce tepsimin içerisine alacağım. Şöyle süzdürelim birazcık ve tepsimizin içine alalım. Fasulyelerimizi güzelce soğuk suda şoklamıştık ve e, tepsimizin içine almıştık ve iyice soğudular. Şimdi şöyle cam kavanozum var, güzelce temizleyip yıkadım. İçine fasulyelerimi güzelce alıyorum. Şöyle gelişi güzel. Şöyle birkaç sıra koydum fasulyemi ve biberimi koyuyorum, acı biber. Şöyle birkaç diş de sarımsak doğradım, onu da koyuyorum. Tekrar fasulyemi aynı şekilde dolduruyorum. İyice fasulyemizi sıkı koyabiliriz. Çünkü fasulye durdukça inecektir. Evet, tüm yeşil fasulyemi doldurdum. Beyaz fasulyem kaldı. Onu da belki dolaba öyle korum. Şimdi şu kalan sarımsaklarımı üzerine koyayım ve acı biberlerimi de üzerine koyacağım ve suyunu yapacağım. Evet, şimdi fasulyemizi, biberimizi komple doldurduk. Şimdi şöyle iki yemek kaşığı dolusu tuz koyuyorum Bir yemek kaşığına yakında veya bir yemek kaşığı diyebilirim. Toz şeker koyuyorum ve bir buçuk litre de su ilave edeceğim. Evet, şöyle bir yarım kaşık daha tuz koyayım hatta. Çünkü e, kavurmalık olan turşulara sirke koymuyorum. Sirke sertleştirdiği için pişme aşamasını zorlaştırıyor. Şimdi şöyle iki litrelik suyumdan ilk önce bir litre koyacağım. Eksik kalırsa yarım litre daha koyacağım. Evet, az daha koyayım. Tam bir litre su koymuş oldum. Bakın bir litre duruyor. Şimdi bunu hiç içinde tuz kalmayacak şekilde karıştıracağım ve turşumun üzerine döküp kapağını kapatacağım. Böylece fasulye turşumuzu kurmuş olacağız. Kesinlikle sirke kullanmıyoruz. Çünkü dediğim gibi e, pişme aşamasını çok zorlaştırıyor. Onun için sirke kullanmıyoruz. Şimdi şöyle Bismillah deyip yavaş yavaş döküyoruz. Sanki bir litre tam gelecek gibi. Hatta şöyle bakın bir su bardağı kadar da fazla geldi. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Turşumuzu olmaya bırakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Turşumuzu kurduk gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle kışın açıp güzelce enfes bir kavurması olacak. Kavurma yaptığım zaman da sizlerle paylaşımını yaparım. Evet, fasulye turşusunun kuruluşu bu kadardı. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Afiyetler olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Kanalımı paylaşır, eşinize, dostunuza tavsiye edersinizse çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.